Bu hafta adada tansiyon zirvede. Dört kadın yarışmacı, dört farklı karakter ve sadece ikisi yoluna devam edebilecek. Eleme hattında artık işler tamamen ciddiye bindi. Sevgi, Pınar, Yağmur ve Meryem. Her biri kendi savaşını verirken düellolar adeta birer satranç hamlesine dönüştü. Eşleşmeler belli oldu. Sevgi, Pınar'ın karşısında duruyor. Yağmur ise Meryem'le kozlarını paylaşacak. Bu kez seçme sırası yarışmacılarda. Yani strateji, cesaret ve soğukkanlılık ön planda. Yapılan her tercih geleceğin kaderini çiziyor. Performanslara göz attığımızda Sevgi'nin duruşu net, sakin, kontrollü ve istikrarlı. Pınar ise inişli çıkışlı. Zaman zaman parlıyor ama baskıyı kaldıramıyor. Meryem güçlü ama karşısındaki Yağmur son haftalarda sessizce yükseldi, dikkat çekici bir ivmeyle geliyor. Bu tabloya bakarsak ilk eşleşmede kazananın Sevgi olması muhtemel. İkinci eşleşmede ise İbre Meryem'den yana. Ancak sürprizler her zaman mümkündür. Finalde ise Yağmur'un sahneye çıkıp rakibini adeta sayı yağmuruna tutarak galip geleceğini düşünüyoruz. Ve bu hafta adaya veda etmesi en muhtemel isim olarak karşımıza Pınar çıkıyor. İstikrarsız performansı, karar anlarındaki dağınıklığı, belki de bu hafta onun için yolun sonu olabilir. Ama unutmayın, bu ada her zaman ters köşe yapar. Sizce kim elenir? Yorumlara yazarken lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.